Merhaba. Merhaba, hoş geldin, hoş geldin. Enerjini dışarı çıkartmıştık değil mi? Tamam. Şimdi bu senin hayatını idame ettirdiğin günlük enerjin. Bazen bu enerjimiz dallanıp budaklanıyor ve bakım yapmamız gerekebiliyor. Şu biraz bakalım. Evet. Bazı yerlerinde çıkmış negatif enerjiler var. Bak şuralarda. Evet. Biraz yakından bakacağım şimdi. İç kısmına bakalım. Evet. Senin etrafında olup biten şeyleri idrak edebilme yeteneğin ve günlük hatta yataktan kalkma enerjin bile buna bağlı. Şöyle bak şuralarda çürümeler var. Şöyle. Evet, tam şuralarda çürümeler görüyorum. Minik minik. Şöyle, tamam. İlk önce şuralar, evet. Tamam. İlk önce, ilk önce, ilk önce şuralardan çıkmış olanları bir keselim. Islatacağım şimdi. Şöyle çekelim, ıslatalım, enerjini çekelim, ıslatalım. Bu işlem bittikten sonra çok daha kendini iyi hissedeceksin.
Ben keserken kuruma yapıp bir de pozitif olan enerjine yansımasın diye kesiyorum bu şekilde. Kesmeden önce de bu şekilde suluyoruz. Şöyle şuradaki küçük negatif enerji noktalarını da keselim. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Beşten fazla olmaması iyi. Bazı negatif enerjiler birbirine dolanmış. Eğer direkt makasla açmaya çalışırsam sana zarar verebilir. O yüzden düğümlerini çözeceğim, tamam. Şöyle. Şuradan yakalayalım, açalım. Kendinde böyle biraz artık kafan aydınlanıyor gibi oluyor değil mi? Evet. Bak şuradan giriyoruz, açıyoruz. Evet. Bakalım ne? Mesela şunu açalım. Evet, şunu açalım. Şunu açalım. Şöyle uzatalım. Evet, şuradan dolayalım. Evet. Evet. Gayet iyi. Şöyle. Evet, açalım. Doladıktan sonra evet. Şöyle. Evet, bakalım. Enerjinin konumlandığı yer çok iyi zaten. Şöyle, evet. Şurada. Evet, yakalayalım. Evet, şöyle açalım. Güzel. Şöyle. Evet, şuralara bakalım.
Tamam. Çok fazla düğüm olmamış zaten. Çok farklı konulardan negatif enerji yüklendiği için. Evet ama çözülmeyecek şeyler değil. Biraz kurudu. Yeniden sıkalım. Evet. Şimdi kesebiliriz. Şöyle. İlk önce enerji topaklarını ortadan kaldıralım. Bunlar öbek öbek olmuş şeyler ve bakımda seni zorlayabilir. Evet. Evet. Şimdi şuralardan tek tek çıkmış dallar var. Onları sabitleyerek keseceğim. Evet. 2. Evet. 3 4 5. Evet. Şimdi elimle bakalım herhangi bir çıkıntı var mı? Şurada var. Evet, başka. Şurada var. Şimdi küçük enerjini budamaya başlayabilirim. Bu budamadan sonra buradaki enerji topağı tamamen yeni olarak sana bulunacak. Tamam. Şöyle. Evet.
Evet, iyice yapalım. Güzel. Evet. Tamam. Şimdi bu kestiğim şeylerin ucunu şununla törpüleyeceğim ki çıkıntılık yapmasın. Güzel. Gayet sağlam bir enerjin var. Evet. Güzel. Şimdi törpüsünü de yaptım ki kendi ufak ufak sana batma yapmasın. Vitamin yapalım enerjine. Enerjini yedirelim. Güzel. Yepyeni oldu. Evet. Şöyle iyice.
Evet, gayet iyi. Şimdi şöyle alalım enerjini. Yepyeni. Şimdi bunu sana transfer edeceğim. Bakalım enerji için çakraların açık mı? Evet, gayet iyi. Çakralarının güzel. Enerjini tek tek enerjini sana yolluyorum. Alalım. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle. Biraz da şuraya doğru. İyi hissettiriyor değil mi? Evet. Şöyle. Evet. Şuralarından geçirerek tam doldurduğuma göre geri kalanı da sana şöyle yayarak tüm vücuduna enerjini, yenilenmiş enerjini koyalım. Güzel. Güzel. Nasıl hissediyorsun? Çok sevindim. Güzel, evet. Şöyle. Evet. Güzel. Şöyle kapatalım. Nasılsın? Çok sevindim. Yeniden kendini böyle boğulmuş, yoğun ve yorgun hissettiğinde gelebilirsin. Tamam. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.